Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Bugün çatıdayız, Zula'da Rüştü abinin mekanındayız arkadaşlar. Rüştü Gürhanlı, namı değer Yaşar amcamızın oğlu. Rüştü abi selamünaleyküm. Akşam akşam seni de rahatsız ettik.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Estağfurullah kardeşim, hoş geldiniz.
Arkadaşlar şimdi Rüştü abiden epeydir zaten bir istiyorduk. Rüştü abim de sağ olsun bizi kırmadı. Rüştü abimden epeydir istiyorduk. Beyazlardan ayırdı arkadaşlar, ayırdık. Ondan sonra alalardan anneyi babayı da göstereceğim biraz sonra. Alalardan var. Bozdumanlardan var. Bir tane çok büyük oynamış bir dişi var arkadaşlar. Rüştü abi bu burada mı uçmuştu?
Burada uçtu abi.
Burada uçtu. Arkadaşlar bunun videoları falan da var. Çok güzel oynayan bir dişi. Bozkirlilerden, beyazlardan, alalardan aldık. Özellikle beyazlardan çok soran var. Rüştü abi normalde vermiyor ama bizi kırmadı sağ olsun. Rüştü abi ne yapıyor? Ne diyorsun ya? Hiç halini hatırını sormak. Direkt biz kuşlara geçtik.
Çok şükür kardeşim. İyi Allah'a şükür işte gidiyor.
Çatıdayız. Yaşar amcamın da sağlığı sıhhati iyidir inşallah.
Çok şükür idare ediyor. Yürümediği müddetçe sıkıntı yok. İyi Allah'a şükür.
Evet. Allah iyilik sağlık versin.
Allah razı olsun kardeşim.
Mehmet amca da gitti efsane.
Mehmet amca da öldü. Allah rahmet eylesin.
Hakkın rahmetine koştu. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Mekan cennet olsun inşallah.
Büyük kuşçular.
Şimdi abi şöyle yapalım. Murat abim sen tutar mısın bizi?
Efendim abi.
Tutayım abi.
Şimdi buradan ben Rüştü abiye sorayım. Rüştü abi bize söylesin. Şimdi bu alamız abi nedir Rüştü abi?
Bak burada dumanlı perçemli ala erkekle o beyaz üstü
Bir göstersene onları Murat.
Bir çekeyim abi.
bozkir olan alalar. Bunların yavrusu kardeş.
Bunların ya.
Özellikle uçur bunu.
Evet, taklayı dönmüş bu.
Taklayı döndü bu. Bunu uçur.
Başlamasın diye diğer tarafta uçuruyormuş Rüştü abi arkadaşlar. Bunu başlamasın diye biz alacağız diye sağ olsun.
Buraya getirdim bunu. Bunu istersen kutuya koy şimdi karışmasın.
He olur. Murat sen şu kutuyu bir ver abi bize.
Dur. Dur. Ben şunu getireyim.
Ver. Arkadaşlar bu alalardan biliyorsunuzdur mutlaka.
Benim Face'te hepsi var onların.
Hepsi var bu kuşlar. At, atış atış uzmanı mı diyelim abi?
Çok zaten bak bu kuşun kardeşi o Mustafa'nın Ovacık'ta uçurduğu kuş.
Evet, o büyük uzaklardan, evet, uzaklardan gelen bir kuş.
Çok uzaktan atıyordu. Mustafa'nın dişi zaten o. Evet.
Direkt kutuya koyalım bunu. Bu bir.
Onu koyalım kardeş.
Şimdi bu dişimiz, ben biliyorum arkadaşlar için söyleyeyim.
Çok iki sene uçtu oynadı burada. Çok güzel bir dişi. Sen götür kendi kuşlarına eşit.
Evet.
Nasıl diyorsan.
Arkadaşlar mükemmel bir dişi. İki sene oynamış, kızıl. Gözleri kızıl. Harika bir dişi. Bu dişiyi de sağ olsun Rüştü abi verdi. İki. Şimdi ondan sonra ben imparatorlara bir geçelim. Boz dumanlı dişi. Dişi mi bu?
Onun dişi.
Gözüne mi vurmuş ya? Az önce kavga ediyordu.
Gözüne vurmuşlar onu. Gözüne vurmuşlar. Abi dişiyi de vur oraya kardeş.
Tamam. Boz dumanlardan. Duman akkuyruğumuz var.
Dumanlardan yine o da.
Gene bu da dumanlardan.
O eke kuş, büyük kuş yani, yaşlı kuş.
Eke. Bunu neye eş edelim abi?
Bu da boz dumanlı erkek var kardeş bir tane. Ayağı boncuklu dişi bu.
Ha bu dişi mi? Aa maşallah.
Dişi.
Dişi.
Erkeği de
Eski dumanlarından Rüştü abi. Bu, Rüştü abi mutlaka sen bunun altından falan çok kuş uçurmuşsundur.
uçurdu.
Bu ne tarz çıkıyor bunlardan?
Güzel uzun giden kuşlar çıkıyor ondan. Oynayan da çıkıyor, oynamayan da çıkıyor. Bazı kuş bunlar ya. Ama kuş güzel yavru veriyor.
Evet. Evet.
Şu erkeğe de vur bunu.
Erkeğe de şu. Gel bakalım hala öyle kaçmak yok. Şu da bunun erkeği.
Onlar erkeğe de vur.
Koca bir erkek. Şöyle. O da bunun erkeği.
Bak Basri bu yarım kaldı. O da başladı. Kanatları bunları kesilecek.
Evet.
Bu da güzel bir erkek.
Arkadaşlar erkek yarım kalmış bu havada. Dörtte, son dörtte. Yarım kalmış. Güzel bir erkek. Gene bu kuşlar zaten mesafeli uçuruyor. Videoları var bu.
Tabii tabii bu.
Hep aynı familya.
O kuşun kardeşi bu.
Evet, o uzun oynayanların da bak kardeşiymiş arkadaşlar.
Onun
O videoları var. Nerelerden atıyor, nerelere gidiyor. Videoları var. Rüştü Gürhan'da bakabilirsiniz. Kardeşim.
Basri şu alayı da öbür alayla eşleyebilirsin. O da alalardan.
Bu alayı öbür alayla eşleyebiliriz.
Da yalnız dişi mi erkek mi ayıkamadım. Bak ki erkeğe benziyorsa olmaz.
Erkeğe benziyor abi.
O da erkek.
O erkek miydi?
O. Ha, bu da alalardan.
Tamam. Bu da aynı alalardan arkadaşlar.
Özellikle senin körler var ya, bir uçur bakalım.
Evet. Tamam. Bozkirli zaten gördüğümü dayanamıyorum.
İşte bir uçur. Özellikle bir çift bunlar sana.
Arkadaşlar bunlar da Rüştü abi bize kıyak yaptı. Bunları bir uçur diyor özellikle Bozkirli familyası. Atış manyağı, gene uzun giden kuşlar bunlar da.
Ben şöyle geçeyim mi abi?
Geç kardeşim. Olur abi. Murat, şu beyazları çok talip oldum da şunları bir çek. Şu bir de boz dumanlar var bak, buradan çek şuradan. Böyle.
O beyazlar pamuk gibi abi.
O beyazları alamıyoruz da bir şey ekibi şey yaparız.
Tüye müye girmişler.
Al bakalım.
Rüştü abi şu beyazlar çok hoşuma gitti.
Onlar dursun, onları ben uçurayım kardeş ya.
Alayla beyazın yavrusu. Bunları biliyorum ben.
Alayla beyazın yavrusu.
Bu çok katlar oynayanlar.
Bunlar, onlar bir, onlar bir dursun da bakarsın.
Dur onlar bir konuşuruz hele ya. Hallederiz inşallah.
Şunu özellikle uçurtur.
Tamam. Özellikle uçacak arkadaşlar burada. Yanar döner. Bu da uçacak bir kuş arkadaşlar. Yanar döner erkek. Tüyünü falan patlatmış. Çok güzel. Bunu ayırdık.
Şunu yine dumanlarla bol dumanlarla açalım.
Dumanlarla boz dumanlardan çıkmış. Bu kanat bekliyor. Bu ne durumdaydı abi?
Dönüyor zaten ya.
Dönüyordu. Kanat bekliyor.
Basri bunlar da beyazlardan işte. Al.
Evet.
Bunlar hiç çatıdan dışarı çıkmıyor.
Vallahi çatıdan dışarı çıkma. Demin içer bana öbür kümesten verdi. Hiç daha gün yüzü görmemiş arkadaşlar. Bu beyazları herkes biliyor herhalde. Beyazları mesafesi, sessiz, soluğu.
Çok sesli, soluklu, uzun giden kuşlar.
Uzun giden kuşlar arkadaşlar. Zaten kısa giden kuş yok burada. Benim hep yıllardır bildiğimiz. Erkekli dişili mi ki acaba bunlar abi ya?
Ya. Bunlar ikisi erkek, bir sarı boncuklu var. O dişi herhalde. O dişi herhalde arkadaş.
Şu. Heh, şu dişiye benziyor.
Şu erkek herhalde.
Evet, şu da erkek.
Ah.
Rüştü abi şu beyazları da ver ya. Sen bizi kırmazsın ha.
Basri bunlar bir dursun da sonra vereyim ya.
Ver ver onları versen.
Uçur ama bunları.
Uçuracağım tamam.
Bunları uçuracaksan götür bak.
Tamam. Ya uçururum ya uçurtururum. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bak bu
Ah bunlar da dişi.
bu beyazlarda gerçekten Rüştü abim abilik yaptı.
Tamam tamam.
Bu beyazları da vermez arkadaşlar. Şimdi ben, ben bu kuş bu kuş bu kuşları biliyorum.
Verme. Bunları sen uçur. Verme kimseye.
Beyler yani çok anneden babadan böyle bulutun içine kadar giden kuşlar.
Al. Bunları öz, özellikle uçur. Bunları da seyretmiyor.
Tamam olur abi.
Ondan sonra o uçan dişi. O dursun.
Tamam.
Onu bir uçuralım.
Tamam.
Böyle kapatalım.
Şurada iki tane boz dumanlı vermiş.
Sen de benim tam böyle var ya ciğerimi alıyorsun ha.
Onlar da abi şunlar da o aynısı değil mi? Onlardan uzun giden.
Aynısı.
Onlar, onlar da
Al hadi onları da al. Onları da al.
sen yavru uçuramazsın bu saatten sonra abi.
Yok. Bundan sonraki büyüyecekler işte.
Şu boz dumanları da ben uçurayım.
Uçur.
Arkadaşlar bak bu kuşları da ben de uçurdum. Rüştü abi bana hediye etmişti sağ olsun. Ya böyle bir atma gerçekten
Onları uçursan. Uçur beraber seyredelim.
bulutlardan geliyor arkadaşlar tek parça. Bunlardan uçurduk. Uçuyor, kendi de uçuruyor bu kuşlardan. Çizik yavru bak yeme düşmüş yeni. Şöyle göster Murat.
Öbürünü de koy yanına Murat.
Maşallah.
Gel bakalım prenses gel.
Bunlara dikkat et yalnız bak salmadan bile çıkmadı o beyazlar bunlar.
Tamam.
Tamam hepsini aldım abi. Bak Murat şu, şu yanar dönerleri de ver.
Heh. Bir yanar dönerleri de ver abi. Vallahi ağzımdan aldın abi.
Dipteki onları da ver.
Şunlar mı abi?
Götürsen uçur. Başka da yavru kalmıyor zaten. Hepsini aldım.
Evet. Allah razı olsun abi. Ver o yanar dönerleri de kardeşim.
Koy onları da oraya abi.
Vallahi arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Şöyle son zamanların en iyi kuşları arkadaşlar. Şöyle bir göster Murat.
Ama maşallah çok da sağlıklı büyümüşler abi.
Dikkat et küçük yavrular.
Evet. Yani bunları salmaya koyacağız zaten.
Bunlar özellikle sana Basri güzel uçur kardeş.
Allah razı olsun abi. Arkadaşlar Rüştü abi yani kolay kolay vermez.
Yenilerinde, yenilerinde uçur beraber seyredelim.
Öyle söyleyeyim. Bizi sevdiği için, aile dostumuz olduğu için.
Senin yerin ayrı kardeş.
Allah razı olsun. Rüştü abi hiç şey yapmaz yani.
Benim buraya başkası çıkamaz abi.
Çıkamaz aynen öyle. Buraya kimseyi de çıkartmaz. Ee, yani baba dostumuz sağ olsun. Zaten uçurdum biliyorum bu kuşları. Mesafeli kuşlar arkadaşlar bu kuşlar. Yanar dönerler de zaten şu yanar dönerlerle aynı.
Bak. Bir tane de şu. Kırmızı boncuk.
Kırmızı boncuklu. Evet.
Bu da gene kırmızı boncuklu, gene aynı boz dumanlardan.
Sen uçurdun işte.
Öyle mi? Vallahi on numara kuşlar.
Onun yanına kırmızı boncuk vardı.
Aynen doğru, kırmızı boncuk var bunda da. Evet. Gene o kırmızı boncuklarda. Şunları da alayım.
Ben ah bir çifte damızlık vereyim sana.
Bir çift de damızlık ver abi.
Bir tane şu alta kaçtı abi. Arkanda. Basri abi.
Dur. Şu yanlardan sağlam. Heh.
Bu oyun eki yaşlı bir kuş.
Evet.
Bu da dişisi.
Bu da dişisi. Düz mü veriyorlar yavru, takkalı mı veriyor?
Düz de veriyor, takkalı da veriyor yani.
Gel aslanım gel. Suya gir. Suya girdi. Arkadaşlar bir çifte eke böyle.
Abi bir tane gök dişi vereyim ben. Şimdi bırak, bırakmış.
Eke. Bu gök nelerden çıkıyor abi?
Aynı kuşlar bir çıkmış yok. Burak yakala onu da karışmasın.
Arkadaşlar bunlar da gene bunlar da gene bizim e, Rüştü abinin kendi damızlıkları arkadaşlar.
Bu eğitimde var bu çatının altından çıkan dişi bu.
Evet. Aynı.
İlk fensleri böyle geriye gel.
Evet.
Bunu Osman abi.